Ben Münire Akar, 1947 doğumluyum. 66 yılında evlendim. Kısmetmiş buralara geldik. 66 yılından beri başka şehirlerde, İzmir'de, Ankara'da, Malatya'da görev yaptık. Emekli olduk, torunlar büyüdü, çocuklar büyüdü, hepsi okudular, gittiler. Biz de tekrar burada tarlalarımız vardı. Eşim buralı, bu köylü. Tarlalar vardı. Burada dedik gidelim kafamızı dinleyelim. Nasıl olsa bizde çocukların ihtiyacı kalmadı. Büyüdüler. Hepsi işinde gücünde. Geldik buraya. Çok seviyoruz, çok memnunuz. Havası güzel. İnsanları zaten çok severdim eski geldiğimden beri. Yakınları var, eşimin yakınları. Hiç yalnız bırakmadılar bizi evlendiğimizden beri buraya. Kışları gene İzmir'e gidiyoruz. İzmir'de oturuyoruz. Yazı iple çekiyorum ben buraya gelmek için. Çünkü sakin, kafamızı dinliyoruz. Bir takım rahatsızlıklar var tabii bir yaştan sonra. Onlar burada daha iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Havasından, suyundan mı nedense bilmiyorum. Seviyoruz çok burada yaşamayı.
Aslında yorgun olan hem vücut, beyin, ruh yoruluyor. Burada da hem dinginlikle beraber biraz olsun belki de ruhunuzu dinlendiriyorsunuz. O da size katkı oluyordur mutlaka.
Aynen, aynen öyle. Dinar'da da evimiz var. Orayı da çok seviyoruz. Hava güzel olduğu zaman burada gelip kalıyoruz. Evimiz de rahat, güzel. Memnunuz yani burada yaşamaktan. Ceviz ağaçları, ağaçlar, türlü çeşit bitkilerle uğraşıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor bunlarla uğraşmak. Öyle müziği çok severim. Benim annemin, babamın da sesi çok güzeldi. Babam benim hocaydı, imam. Camide mevlüt okurken, ezan okurken falan çok çok güzel sesi vardı. Çaya indim ağlarım, gülü deste bağlarım, gülü deste bağlarım. Birini kendim için, birini kendim için, birini yâre yollarım, birini yâre yollarım. Entarisi al basma, alıp duvara asma. Sen benimsin, ben senin, her söze kulak asma. Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman, yeşil yaprak altında üşüdüm aman. Yeşilim, yeşilim, yeşilim aman, yeşil yaprak altında üşüdüm aman.